Evet, e, Akhisar Organize Sanayi Bölgesi, Manisa'nın yükselen değeri. Önemli birçok firmayı e, bünyenizde barındırıyorsunuz. Öncelikle sizi tanıyalım. E, ardından Akhisar Organize Sanayi Bölgesi'nin kuruluş aşamasından bugüne geçen süreci şöyle kısaca değerlendirelim.
Tamam. Benim ismim Tuncay HAYKIRER. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi Uçak Mühendisliği bölümünü bitirdim bin dokuz yüz doksan bir yılında. Akhisar Organize Sanayi Bölgesi'ne yaklaşık beş yıl önce geldim. Burada bölge müdürü olarak görev yapmaya başladım. Geldiğim Akhisar Organize Sanayi Bölgesi bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuş. iki bin yılında da altyapı çalışmalarına başla. Altyapı çalışmaları ihale edilmiş ve başlanmış. iki bin sekizin ortalarında geldiğimde hala da devam ediyordu kısım kısım altyapı çalışmaları. Şu an itibariyle altyapının yüzde doksan beşi bitirilmiş. E, bu yıl sonuna kadar da bir şeyin kalacağını tahmin etmiyorum. Bitirilecek. E, bu esnada elektrik bölgemiz tek kısım, e, tek bölge olmasına rağmen e, üç kısımda ihale edilmiş. Alt, iki kısımda ihale edilmiş altyapı çalışmaları. Birinci kısmın e, altyapı çalışmaları iki bin yılında ihale edilmiş. İkinci ve üçüncü kısmın altyapı çalışmaları ise iki bin sekiz yılında ihale edilmiş. Ee, biz beş yıl içerisinde aşağı yukarı altyapı çalışmalarının yüzde doksan beşini tamamladık. Altyapı çalışmalarını tamamladık. Bu esnada ikinci, üçüncü kısmın elektrik altyapısını tamamıyla yeraltı yaptık. Bütün bölgelere, bütün parsellere su hizmetini tamamladık. Su altyapısını bitirdik. Aynı zamanda doğalgaz, bütün parsellere doğalgaz getirdik. Şu an itibariyle eksiğimiz kendimizin bir idari binası, bir de atık su arıtma tesisimiz. Onlar da bu iki bin on üç yılının Nisan ayının içerisinde ihale edilecek ve yıl sonuna kadar bitirilecek. Bir eksiğimiz kalmayacak.
Firmalar e, hakkında biraz bilgi verecek olursak tabii e, altyapı e, e, ucuz, yani altyapı ve arazinin e, fabrika sahiplerine uygun şartlarda verilmesi yatırımcıları buraya teşvik ediyor. Birçok e, yani sadece e, Türkiye'ye değil yurt dışına da üretim yapan birçok e, Önemli firmayı bünyesinde barındırıyor. Biraz firmalardan bahsedecek olursak.
Bizim bölgemizin en eski yatırımcılarından bir tanesi Graniser Seramik Sanayi. Yaklaşık herhalde on iki on üç yıldır burada faaliyet gösteriyor. sekiz yüz kişilik bir istihdam sağlıyor ve bölgemizin ilk lokomotifi diyebiliriz. Ardından Keskinoğlu ve Yıldız Entegre de bölgemizin ikinci lokomotif ve üçüncü lokomotif olarak geldi. Keskinoğlu ve Yıldız Entegre sanayi kuruluşları içerisinde ilk yüzün içerisinde yer alan e, fabrikalar. Bunların yanında irili ufaklı pek çok işletme de geldi. E, yabancı yatırımcılar da ilgi gösteriyor bölgemize. E, isimlerini
Yabancı yatırımcılardan e, örnek verecek olursak.
mesela şu an G M S hem Türk hem Amerikan kuruluşu ortak bir yatırım. Ne bileyim Turka Tarım var burada. İtalyanların sahip olduğu bir yatırım. Özellikle son dönemde ise Almanya ağırlıklı olarak buraya firmalar başvurularını yapıyorlar. Biz de değerlendiriyoruz şu an. Zaten bölgemizdeki parsellerin, e, parsel demeyeyim, metrekare bazında yüzde doksan ikisi satılmış durumda. Çok az bir yerimiz kaldı.
Akhisar Organize Sanayi Bölgesi'nin e, iki bin on üç yılından e, beklentileri, hedefleri neler?
Biz iki bin on üç yılında burada e, çok güzel bir O S B olmasını temenni ediyoruz. Bundan dolayı işte eksik kalan altyapılarımızı, yollarımızı, atık su arıtma tesisimizi, idari binamızı, işte giriş takımızı, güvenliğimizi hepsini bitirip ondan sonra da en son peyzaj çalışmalarını tamamlayacağız. Ve bu esnada da gelen talepler fazla olmasından dolayı genişletme çalışmalarına da başlayacağız.
Teşekkür ederim.
Sayın Müdürüm, bir soru da ben sorayım. Ee, yani özellikle e, Akhisar Organize Sanayi Bölgemizde ya şöyle bir sektör olsaydı iyi olurdu veya özellikle gelmesini istediğiniz, e, burada Akhisar Organize Sanayi Bölgesi'nde olmasını istediğiniz e, firma, fabrika veya bu, bu türde hangi sektörün olması konusunda sizce eksik var yani?
Bir eksik yok, her türlü sektör var burada şu an.
Özellikle istediğimiz yok mu? Yani ben
Yok, özellikle istediğimiz yok. Şimdi biz burada birinci öncelik olarak istihdama bakıyoruz başvurularda. İstihdamı ne kadar yüksekse bizim için o firma daha iyidir. Ama organizenin de kendi faaliyetlerini e, sürdürebilmesi için sonuçta mali bir bütçeye ihtiyacı var, desteğe ihtiyacı var. İkincisinde ise enerji fazla tüketen firmaları tercih ediyoruz. Çünkü oradan bölgemiz e, sağladığı kaynakla yatırımlarını gerçekleştirebiliyor.